Ayşe bir gece yastığına başını koyduğunda rüyaya daldı. Rüyasında birden kendisini renkli bir baloncuğun içinde buldu. Baloncuğun içinde Ayşe'ye konuşan bir kedi kibarca selam verdi. Kedi Ayşe'yi gökkuşağı renkli bir yolculuğa davet etti. Ayşe kedinin yanında bir güvercin gördü ve ona uçmak istediğini söyledi. Güvercin kanatlarını çırparak Ayşe'yi bulutların arasına çıkardı. Bulutların üstünde zıplarken Ayşe'yi gökkuşağının başında bir sincap bekliyordu. Sincap Ayşe'ye sihirli fındıklar ikram etti ve bu fındıkların adanın sırrını çözeceğini söyledi. Ayşe sihirli fındıkları yedikten sonra kendisini büyülü bir adada buldu. Adada kocaman bir çiçek açtı ve çiçeğin içinden melodi dolu sesler yükseldi. Ayşe gözlerini açtığında odasında rüyasının büyüsü hala kalmış gibiydi. Peki Ayşe bir sonraki gece hangi macerayı düşleyecek dersiniz?